Kader Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle meydana gelen hadise. Cenab-ı Hakk'ın takdirinin dışında dünyada hiçbir hadise meydana gelmez. Ancak insanlar kendi güçlerinin üzerinde bir hadise meydana geldiği zaman kendi sorumluluklarını üzerinden atmak için takdiri ilahi böyleymiş. Doğru, takdiri ilahi öyle. Ama sen mesuliyetinin gereğini yerine getirmemişsen, sen mesulsün. Bu kadermiş diye üzerinden o mesuliyeti atamazsın. Arabaya bindin, arabanın bakımını yaptırmadın. Tevekkeltü Allah, ben Cenab-ı Hakk'a inanıyorum, güveniyorum. Ya Rabbi sen beni korursun. Ne freni tutuyor?
Öyle değil yani.
Öyle değil ki. Sen eğer arabanın frenini sağlam yaptırmazsan bir